Ruh sağlığı konusunda yardım arayan insanların çoğu bir psikiyatriste mi yoksa psikoloğa mı gitmesi gerektiği konusunda kararsız olabiliyor. Bu videoda ikisi arasındaki farkları açıklamaya çalışacağım. Ben Doktor Aslı Kazgan, psikiyatri alanında videolar hazırlıyorum. Psikiyatri çok kısaca beyin ve zihin ile ilgilenen bir bilim. Biyolojinin beyni nasıl etkilediğini, duygu, düşünce ve davranışların birbirleriyle ve çevreyle olan ilişkilerini inceleyen bir tıpta uzmanlık alanıdır. Psikiyatristler 6 yıl tıp eğitimi üzerine 4 yıl uzmanlık eğitimi almış doktorlardır. Doktor oldukları ve tıp alanına hakim oldukları için ilaç yazabilen terapistlerdir. Sanılanın aksine bir psikiyatrist sadece ilaç yazmaz, psikoterapi uygulayabilecek yeterliliğe de sahiptir. Bir psikiyatrist aldığı tıp eğitiminin sonucunda biyolojik faktörlerin psikolojik, sosyokültürel, yaşam tarzı ile olan ilişkilerini birleştirme becerisine sahip olur. Ruhsal bir durumun psikolojinin ötesindeki çok yönlü etkileşimini görebilir. Ruhsal bir hastalığın tanısını koyma ve tedavisini başlatma kararını veren kişidir. Örneğin bir depresyon hastası olsun. Buna tanı koyar, bunun hangi depresyon tipi olduğunu belirler, hastadaki kişilik özelliklerini ve ek ruhsal sorunları tanır. Depresyonun bu hastadaki kolaylaştırıcı faktörlerini bilir. Hastanın yaşam tarzının depresyon ile olan ilişkisine hakimdir. Depresyona etki edecek hormonal sorunlar, vasküler hastalıklar, nörolojik durumlar gibi biyolojik riskleri fark edebilir. Olasılıksal düşünür. Depresyon tedavisindeki nörokimyasal sistemlerin ilişkisine hakimdir. İlaç tedavisini düzenler. Hangi ilacı, hangi belirtide, hangi dozda, nasıl başlayacağını, ilacı ne zaman keseceğini, ne zaman kesmeyeceğini bilir. Gerekiyorsa ek tedaviler planlar. Bunun elektroşok tedavisi mi olacağı, derin beyin stimülasyonu mu olacağı, yoksa parlak ışık tedavisi mi olacağı kararını verir. Verilen tedavinin hastadaki yanıtı ve bunun ne ölçüde olduğunu değerlendirir. Eğer uygun görüyorsa ve gerekliyse ek psikolojik destek sağlayabilir. Psikoloji, insan zihninin fonksiyonlarını, davranışlarını ve bunların çevreden nasıl etkilendiğini bilimsel olarak inceler. Psikologlar psikoloji bölümü mezunlarıdır ve medikal tedavi düzenleme yetkileri yoktur. Psikoterapi uygulayabilirler. Pek çok psikolog çeşitli davranışsal uygulamalarda ve çeşitli psikoterapilerde eğitim almıştır. Psikoterapi asla bir sohbet etme yöntemi değildir. Terapist eğitimini aldığı yöntemleri danışanına uygular. Örneğin bir ilişki sorununuz var. Bununla ilgili farkındalığınızı arttırmaya, duygu, düşünce ve davranışlarınızı yeniden ele almaya çalışır.
Psikiyatriste başvurmak muhtemelen damgalanma endişesi ve ilaçlara olan ön yargılar nedeniyle daha az olabiliyor. Bu açıdan bazılarımız için psikolog başvurusu daha masum görünebilir. Ancak psikoterapi desteği verilme kararına ek olarak var olan sorunlar ve tıbbi yardım ihtiyacınız psikiyatrist tarafından verilecektir. Kaldı ki psikoloğunuz belirtilerinizin tek başına terapi için şiddetli olduğunu düşünürse sizi bir psikiyatriste mutlaka yönlendirir. Her hastada psikoterapi ile devam edemezsiniz. Örneğin travma sonrası stres bozukluğu tanısı olan bazı kişilerde psikoterapi ile başlanıldığında medikal tedaviyle desteklenmezse durum kötüleşebiliyor. Bunun kişiye göre değişebildiğinin altını çiziyorum. Problem çözme yaklaşımlarında bazı farklılıklar olmakla birlikte psikiyatristler ve psikologlar işbirliği içerisinde çalışırlar ve sıklıkla birbirlerine danışanlarını yönlendirirler. İkisinin de ortak amacı ruh sağlığınızı iyileştirmeye çalışmaktır. Hangisinden başlamalıyım sorusunun cevabı sizin durumunuza, belirtilerinize ve tercihlerinize bağlı. Yine de başvurmadan önce ihtiyacınızı kesin olarak belirlemenize gerek yok. Başlamak için bir adım atın yeterli. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.